Herkese merhabalar. Ee, Mystic yetmiş yıldıza çıkartabildiğim birkaç gündür atmıyorum video. Uranüs'te toksikliğin dibine vurduğumuz bir sahne olacağını umut ediyorum. Ama zor bir maç, zor bir şey. Eşleşme. Guinevere eşleşmesi artı habire Moskova mızrağı yiyecekmişim gibi hissettim bir an. Ve iki arabamız var.
Welcome to Mobile Legends!
Ling ve Valir.
Five seconds till the enemy reaches the battlefield. Smash them! All troops deployed!
Lan. Tamam, hala var. Bir an birinde şey gördüm sanki de. Başka birinde.
Enemy taking purple.
Aa, vur kanka, problem değil. Ben canı zaten yenileyeceğim sen. Ha, sen vurma yine. Ya oğlum. Delirteceksin illa.
First blood!
Ling neyse. Buradan başlamamış. Benim hatam ya. Ama adamın dolaşımı görüp geldiğine göre birazcık da dolaşımı... Neyse. Böyle bir şey yapmayacağız bir daha. Yaptırmayacaklar yani, belli.
Initiate retreat!
Birazcık farmlarsam olur ama.
Well played.
Flash yok diyorum. Kimse bakmıyor ya. Asıl ona zaten şey yapıyorum. Gıcık oluyorum.
Launch attack!
Bakalım bu maçı winleyebilecek miyiz? Zor birazcık.
An enemy has been slain.
Ling'imiz ilginç bir e, şeyle başladı. Rotasyonla.
Initiate retreat! An ally has been slain.
Enemy reached level four.
Hmm.
Enemy reached level four. Superb tanking. Great play.
Abi çok fazla hasar veriyor ya.
Initiate retreat!
Artık hiçbir şey yok da
You have slain an enemy!
sonunda çok şükür birisi gördü.
Request backup.
Gerçekten mi ya Mino? Şey şey.
An enemy has been slain. An ally has slain the turtle.
I'm low on H P.
Ally has been slain.
<laughs> Şu an beni bekliyor da. Gitmeyeceğim.
Okay. An enemy has been slain. Ally has been slain. Good game. Ally has been slain. Enemy double kill. Enemy triple kill.
Çok iyi. Güzel. İstediğimiz toksikliğe eriştik şu an. <laughs> Yalvarıyor muhtemelen.
Ult is ready. An enemy has been slain. Shut down.
Çok iyi oldu. Şuradaki fight çok işimize yaradı.
An enemy has been slain. Ally has been slain.
Da işte.
An enemy has been slain.
Şu an deliriyor.
Destroyed a turret.
Deliriyor şu an. Kesemiyor ya.
Well played. Ult is not ready.
Bir tane daha vur lan.
Ult is not ready.
<laughs> Ben gidiyorum. <laughs>
An enemy has been slain.
Hareketlere bak.
An ally has been slain. You have slain an enemy. Launch attack. Your team destroyed a turret.
<laughs> Sen zekisin zaten.
Ult is not ready. Good game. An ally has slain the turtle. Well played.
<laughs>
Shut down.
Abim. Neyse. Ben gideyim kuleme.
Your team initiate retreat.
<laughs> Lan. Bak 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 bak. Bak.
Initiate retreat.
Abi benim farmımı niye ittiriyorsun? Manyak mısın sen? Sıkıntılı mısın hocam ya?
An enemy has been slain. Ally has been slain. An enemy has been slain.
Ama yani yet...
Have been slain.
Ne çıkmış onlar? <laughs> iki vs bir attım. <laughs>
Initiate retreat.
Artık şuraya bir destek verebilecek misiniz?
Need assistance. Need assistance.
Harbiden bir destek yani ya.
Okay.
Oyunu zaten çevirttiren benim. Dünyaları tanklıyorum. Adam hala beni görmeyeceğim diye uğraşıyor. Mino'ya bak. Hala Arap'la oynuyor. Kafayı yersin. Oğuzhan'cığım yapma şöyle şeyler ya.
An enemy has been slain.
Superb control.
Thank you.
Superb damage. Brilliant tanking.
Request backup. Destroy the turret.
Hı, şu ya.
Enemy destroyed a turret.
Gel tamamla işte üstüne ama. Tövbe estağfurullah, sövmeyeceğim.
Thank you.
Şimdi çıkıyoruz, olmaz. Bu olmaz. Savunma yansıtma şart.
Ult is ready. Ult is ready. Killing spree. Double kill.
İşte bu kadar.
Gather at the Lord.
Alamayız, alamayız, alamayız. İlk level, ilk levelde çok salakça öldüm ben bu adama.
Uf. Burada, burada harbiden güzel bir combo yaptılar. Mino'cum sen ne yapıyorsun abi? Birazcık görüş, birazcık önde durmak. Ben niye öndeyim? Anlatabiliyor muyum? Bitti oyun. Bitirirler yani o minyonu. Yo, bitiremezler, tamam. Bitiremediler. Okey.
Follow Lord.
An enemy has been slain. Shut down. Well played.
Ay ay, şuradan bir de şu büyü direncini ver de.
Destroyed a turret.
Baksan birazcık daha ya.
Enemy battle spell on C D.
Ally has been slain. Ult is ready. Initiate retreat. You have slain an enemy.
Abi. Şaka mısınız ya? Yemin ediyorum şaka mısınız? Üç kişi burada, şunu var alın lan. <laughs> Şu kuleyi al bari ya. Vallahi al ya. Kill de alamadılar. Kuleyi de alamadılar. Ne yaptınız oğlum siz? Sen ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun? Ya da sen ne yapıyorsun yani? Bütün oyun boyunca dünyaları tanklıyorum. Bir şeyleri, adamları üzerime çekiyorum arkadaşlar. Bakın hani Uranüs'ün mantığı şu. Ben gideyim, adamları üzerime çekeyim.
Hani ee, bir yerlerde bir fight çıkarayım. Ya bana gelecekler ya adamlara gidecekler bizim takıma. Bizim takıma giderlerse ben kule açarım. Takıma gitmezlerse, on, bana gelirlerse takım bir şeyler almalı.
Our turret has been destroyed.
Almak zorunda. Alamıyor abi. Yok yani. O beyin yok onlarda.
Our turret is under attack. An enemy has turret has been destroyed.
Bak şunu cezalandırabilecek bir adam yok. Şunu cezalandırabilecek
Enemy has been slain.
bir adam yok ya.
Superb damage.
Turret is under attack.
Allah'ım yarabbim ya Resulallah'ım. Sallar harbiden Moskova.
Our turret has been destroyed. Launch attack!
Hala gitti bir de öldü.
Ally has been Ult is not ready. Ally has been slain.
Gitti bir de öldü ya. Lord varken gidip öldüler.
Ally has been slain. You have slain an enemy. Initiate retreat.
İyi.
You have slain an enemy. Initiate retreat.
Abi Lord varken gidip hani kule açamadan ölmek de ayrı bir şey ya. Ayrı bir zayıflık. Şuradan bir vursana. Vur lan ha.
Initiate retreat.
Sağ kaya iksiri. Aa, satayım pasiften olduk. Adem mi çıkıyor lan sen ya?
Enemy battle spell on C D.
Abi adamlar üç kişi bende. iki kişi bende. Bizimkiler nasıl oluyorsa o Lord'u veriyorlar. <laughs>
Our turret has been destroyed.
Nasıl oluyor ya bu? Nasıl bir mantık var abi bunda? Nasıl bir...
An enemy has been slain.
Grock bende mesela bütün oyun boyunca bende. Neden bende abi bu adam?
Initiate retreat.
Can yenilemem gitti anasını satayım.
Our turret has been destroyed.
Bu adam otuz dakika, yani on sekiz dakika oyun oynuyoruz ve hepsinde bende.
Our inhibitor turret is under attack.
Bakın adamları üzerime çektim şu an. Gelmiyorlar mı? Ben giderim. Problem değil. Ben oynarım. Ama Hanabi geri çıkman lazım yani. O kadar öndeyken o iş olmaz.
Shut down. An enemy has been slain.
Mino, Mino'nun o düz vuruş atması şart ya.
An enemy has been slain.
Bu da çıktı geri geliyor habire.
Launch attack. An ally has been slain.
Gene neye öldü?
Initiate retreat. Ally has been slain. Initiate retreat.
Abi ben oyunu kazandıracağım diye uğraştıkça bunlar satacağım diye uğraşıyor. Harbiden satacağım diye uğraşıyor. Şu eşek, şu eşek.
Initiate retreat.
Vallahi
Killing spree.
yazık oldu ya. Ama ben bu videoyu yine atacağım. İzlediğiniz için şimdiden teşekkür ederim. yetmiş yıldızda uğraştığımız tipler hocam. Bak uğraştığımız tipler.
Defeat.
Yapılması gereken fight'ı yapmıyorlar. Yapmaması gereken fight'ı yapıyorlar. İki Arap var zaten, hani Araplar. Yoruldum ya. Vallahi yoruldum. Bir de bu adam Malatya No bir Hanabi. Bakıyorum. Kule hasarı yüzde seksen dört, yüzde yirmi dokuz hasar vermiş. Benden az vermiş. Nasıl benden fazla veriyor biliyorsun? Team Fight'ta benden fazla bulunmuş. yüzde kırk bir hasar tanklayıp yüzde otuz bir hasar vermişim ben. Sen nasıl benden az verebiliyorsun ya? Bir beğeni atabilir misiniz rica etsem ya? Azıcık öne çıkartabilirim. İzlediğiniz için gerçekten teşekkür ederim.